Olmak bana hem onur hem gurur verdi. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerle olmak hakikaten çoğu yerde bulunmaktan benim için çok çok daha değerli. Sevgili kardeşlerim, ben Kütahya Bağımsız Milletvekili adayıyım. Kütahya'ya spor elçisi olarak gelmek istiyorum. Çünkü Kütahya'ya futbol kulübünüz dahi bilir, 5 yıldır hizmet ediyorum spor dalında. Burada birçok kulübüm var. Boks ve futbol olarak. Fakat bu spor kulüplerini genişletiyoruz. Bu basketi de olacak, voleybolu da olacak, yüzmesi de olacak, tenisi de olacak. İnşallah bunları da başaracağım. Öncelikle tabii ki sizlerin futbol takımınız, bayağı bir takip ediyorum onu da. Senelerdir çok iyi gidiyor. Öncelikle kulübümüzün başkanlarına ve yönetim kuruluna böyle güzel bir spor camiası ve sporcuları kazandırdıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Fakat kendilerinden de bir şey istiyorum. Yarınki maçı benim için kazanmalarını istiyorum. Bunun sözünü veriyor mu benim sporcularım? Futbolcularım veriyorlar mı? Başkan veriyor mu? Ben de sizlere söz veriyorum. Sonuna kadar yanınızda olacağım. Yani ben sırf burada bağımsız milletvekili adayı olarak sizlerle birlikte değilim. Spor kulübünüz bilir. Ben senelerdir sizlerle birlikteyim. O yüzden onları da çok seviyorum. Onların başarıları için mücadele edeceğimin burada hepinize sözünü veriyorum. Siz de sırt sırta vererek benden sıkıntılı olduğunuz durumlarda istediğiniz bir şey var mı diye soracağım. Yapabileceğim. Başkan söyleyebilirsin.